Arkadaşlar herkese merhaba. İnternetten film izleyerek bir günde 200 dolar, 300 dolar kazanabileceğiniz bir site çıktı. Ben zaten bu sitenin önceden reklamını yapmıştım ama herhangi bir para almadım kesinlikle. Yani kendim yatırım yapıp kendim kazandığım için size de videosunu çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar Telegram grubumu aşağıdaki yorumlar kısmında, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda sitenin linkini de yorumlar kısmına ve açıklama kısmına koyarım. Bunu da size söylemek isterim. Şöyle çalışıyor. Ben şimdi sistemi size her türlüsünden anlatacağım. Tamamlamak bölümüne bastığımızda burada adresi kopyalayarak borsa üzerinden hani siteye yatırım yapabiliyoruz. Maalesef Türk bankalarından yatırım yapamıyoruz şu anda. Hani borsa üzerinden USDT TRC20 ağıyla şu anda yatırım yapabiliyoruz. Bu şekilde bunu söylemekte fayda var. Aşağıda VIP bölümü var arkadaşlar. VIP bölümüne basıyoruz. Ben zaten önceki videoda birinci paket 20 dolarlıktı. Ben birinci paketi aldım. Birinci paket 20 dolarlık paket size günlük geliri 1.30 dolar ve bu 365 gün boyunca geçerli. İkinci paket 70 dolarlık paket ve ben muhtemelen yarın öbür gün bu 70 dolarlık paketi alacağım. Size günlük verdiği para 4.55 dolar. 365 gün boyunca geçerli. Yani 4.55 dolar size günlük para veriyor. Bu da demek oluyor ki 15. günde falan muhtemelen parasının karşılığını çıkarıyor. Üçüncü paket 200 dolarlık paket size günlük 13.20 dolar veriyor ve 365 gün boyunca bütün paketler hepsi de olduğu gibi geçerli. Burada da aşağıda paketler var. Hepsi de aynı şekilde bunu da inceleyebilirsiniz. Ben birazdan size buradan nasıl para kazanıldığını göstereceğim zaten. Ben 20 dolar yükleyerek paket 1'i satın almıştım. Derecelendirmeye göre para kazanına basıyoruz. Ardından arkadaşlar burada filmler çıkıyor. Şimdi oylaya basacağım. Ardından aşağıda çıkacak yıldızı beşleyeceğim. Ondan sonra zaten filmi 1 ya da 2 saniye izlememiz yetiyor. Hemen yapalım. Şimdi oylaya bastım.
It is time to take the next step on your journey.
Aşağıda 5 yıldız çıktı. Onayladım. Zaten bırakıyorsun, buradan sonra kendi kendine oluyor.
I'm not gonna.
Yukarıda Star Pack görev alanı var. Ben 20 dolarla aldığım için 2 tane film izleyerek para kazanma hakkım var. O da zaten toplamda 1.30 dolar yapıyor. Siz daha büyük paketler alarak da yapabilirsiniz. Ben 70 dolarlık paketi de alacağım bu arada. Bunu da söylemekte fayda var. İkinci filmimi hemen izleyeyim. Zaten hemen yıldız çıktı. Tamamdır. Buradan da çıktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde buradan çıktığımda gördüğünüz gibi kumülatif gelirim 7.54 dolar oldu. Birazdan da hemen hani sizlerin gözü önünde para çekimi işlemimi de yapacağım. Bundan da hiç kuşkunuz olmasın.
Başka da söyleyebileceğim bir şey, ön sayfada çıkarma kodunda TRC20 USDT ağınızı buraya kopyalayıp yapıştırdığınızda aşağıda para çekme tutarını yazıyorsunuz. Sonra da şifrenizi yazıyorsunuz. Onaylamak butonuna bastığınızda direkten para çekim işleminde bulunmuş olacaksınız. Bunu da söylemekte fayda var. Zaten ben birazdan bunu canlı şekilde yapacağım. Hesabınıza bir dakika içerisinde düşüyor. Bunu da söyleyeyim. Aslında şimdi yapabiliriz herhalde. Onun dışında şunu bir yapalım. Farklı şeyler de göstereceğim. Yatır diyoruz mesela buraya. USDT seçiyorum. Yatırıyorum. TRC20A onayla diyorum. Tamam diyorum. Adresimi alıyorum. Ardından çıkarmak butonuna basıyorum. Adresimi kopyalayıp yapıştırıyorum. Ne kadar param vardı benim? 4.94. 4.94 dolar diyorum. Ardından şifre bölümüne basıyorum. Onaylamak diyorum. Gördüğünüz gibi tik çıktı. Yaklaşık bir dakika içinde hesabıma düşüyor. Bunu da söyleyeyim. Hani hiçbir problem olmuyor. Zaten yatırırken de nasıl yatıracağınızı gösterdim. Tamamlamak butonuna basıyorsunuz. Buradaki adrese direkten kopyalayıp yapıştırarak hesabınıza para atabiliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz nasıl sizin olduğunuzu anlıyor. Saklanan değer adresi herkesin farklı oluyor. Bu şekilde hani bu adresi attığınızda direkt anlaşılıyor. Bunu da söylemekte fayda var. Başka da söyleyeceğim şey bana ait bölümüne gelip şu şekilde aşağı inip bir oturumu kapatayım isterseniz. Kayıt olmak. Ben size attığım linkte e-mail ya da mobile kayıt olabilirsiniz. Ben e-mail ile kayıt oldum. E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Aşağı tekrar şifrenizi giriyorsunuz. Davet kodu girin bölümüne. Benim davet kodumu giriyorsunuz ve benim davetimle kayıt olduğunuz için 3 dolar kazanıyorsunuz bu arada. Yeni kayıtlar 3 dolar kazanıyor. Bunu da söylemekte fayda var. WhatsApp ve Telegram bölümüne ben bir şey yazmadım. Bu arada 4.94 dolarımız geçti. Bu da canlı canlı gözüksün. Bu da çok iyi. Yani 1 dakika falan sürdü herhalde. Direkt 4.94 dolar da geçti. Bunu da gösterdiğime göre WhatsApp ve Telegram yazmadım ben. Siz de yazmayın yani, gerek yok. Bu şekilde de kayıt olabiliyorsunuz. Bu şekilde de uygulamayı kullanmak mümkün. Bu kadar basit aslında şu anda film izleyerek para kazanmak. Umarım hepimiz kazanırız. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Herkese bol kazançlar dilerim.